He usta tabi buyur gel.
Usta niye makasla tıraş etmişsiniz?
Abi önce makineyi ayarlayabilirim sen. Sonra makasla gireyim.
Abi sen belki makasla al, makasla al.
Tamam abi.
Usta niye makasla saçımı alıyorsun?
Abi az önce makineyi ayarladım. Dedi makasla al.
Ya dolandırıcı mısınız ya? Ya sen dengesiz misin ya?
Abi.
Hele getir o makineyi ya, fazla konuşma ya.
Nasıl müşteri ya?
Az sabır ya Allah, ben anlamadım nereye geldik ya. Usta bak ben size bir şey diyeceğim.
Abi.
Bir sudur ha, bak bu parfüm şişesidir, bileyim sen, siz buna su koymuşsunuz.
Bu zaten sudur abi.
İnsanları burada dolandırırsınız. Bak şimdi size siliyorum, size dengederim, ben tıraş olmuyorum.
Abi
Abi senin suyudur, tıraş olmuyorum ya. Nedir ya?
oğlum insan olma abi.
Ha bir de ben Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorum. Ha ben şimdi zabıtaya sürüyorum, buraya da mühürü vurdurtuyorum, tamam mı? Dengesizler. Kapı da açılmıyor abi.